Söyle Anandi. Hani anlatacaktın? Annenle baban ölen yengen hakkında ne konuşuyordu?
Hatırlamıyorum.
Senin ne işin var burada? Hemen odana git. Canının istediği gibi girip çıkıyor. Hadi git. Bir şey mi diyeceksin? Hı? Konuşsana. Ne diyorsun?
Geçen gün de sordum. Benden kaçtın. İlk karın nasıl öldü söyler misin?
Yine mi aynı konu? Hep aynı şeyi soruyorsun. Evet, ben öldürdüm. Oldu mu? Mutlu musun? Şimdi ne yapacaksın? He? Cezalandıracak mısın? Hayatımı zorlaştırıyorsun. Geldiğinden beri casus gibisin. Sanki kocanın evinde değil de bir suç mahallindesin. Dedektiflik yapıyorsun. Neden? Neden geçmişi karıştırıp duruyorsun ha? O artık hayatta değil. Adını ne zaman duysam içim yanıyor. Çok acı çekiyorum. Onu unutmak zaten zordu. Bak gene.
Gene ölen ilk kadın o değildi biliyorsun. Sonuncu da olmayacak. Doğan her şey günün birinde ölür. Öyle oldu. Sonsuza dek huzur içinde yatsın. Diyebileceğim tek şey bu. Evet. Neyse, ben artık unutmuştum. Sen de öyle yap. Gel. Otur hadi, gel. Artık benim karımsın. Anlıyor musun? Herkesin huzurunda seninle evlendim. Sen ailemin en büyük gelinisin. Sana kraliçeler gibi bakarım. Ama bana saçma sorular sormayacaksın. Hadi, uyu artık.
Kesariya Balamu Avo.